Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimde biliyorsunuz, abone olarak ve beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar. Çünkü dünyanın dört bir yanında var olan Beşiktaşlarla da buluşmak istiyoruz. Bu da sayenizde olacak. Şefkatli parmaklarınızı çalıştırmanız halinde işimiz kolaylaşacak. Gündemimizde siyah beyazlar var. Siyah beyazların gündeminde Rafa Silva var. Artı devre arası transferleri, artı Başkan Adalı'nın açıklamaları, artı Sergen Yalçın'ın durumunu masaya yatıracağız. Gerçi o masaya yattı, bir sistem takıldı. Geçmiş olsun dileyerek devam edelim, başlayalım. Beşiktaşlar oldukça öfkeli, kızgın ama hatayı da bazen kendilerinde aramalılar diye düşünüyorum. Çünkü çok yıldız geldi, geçti. Her biri kendini Beşiktaş'tan büyük görmeye başladı. Rafa da bu isimlerden biri ve peşi sıra gelen açıklamalar derken oyuncu da oldukça yıprandı ve sezon artık devre sezon sonuna kalmasın, devre arası Beşiktaş o futbolcudan çıkacak. Çıkarken de para kazanmak istiyor. Yurt içi transferi çok konuşulmuştu ve dosya başkanı Adalı'nın açıklamasıyla birlikte kapanmış oldu ki biz onları baz alacağız. Mesela Fernandes, mesela vaktiyle Rosier, mesela Aboubakar ki formanın zirvesindeyken bu gibi özel oyuncular Sergen Yalçın'a çalışmak istememişlerdi. Bir de bu taraftan bakmak lazım. Acaba suç Sergen'de mi diye. Devre arası Beşiktaş'ta temizlik, büyük temizlik operasyonu başlayacak. on iki transfer yapan başkan na çağrımız arkadaşlar nokta transferler yapması, Beşiktaş'ın düştüğü yerden ayağa kalkabilmesi adına nokta isimlere ihtiyacı var. Dediğim gibi hep iyileri kaybederken vasatları düşünmesi gerektiği yerde takım kurabilme, kaliteli kadro kurabilme zaten beyin işi ve mali iştir. Ama bakıyorsunuz Beşiktaş birçok oyuncuya önemli rakamlar ödeyerek karşılığını alamadı. E bundan sonra da alması lazım. Bir sabır kalmadı. Ya satılacak, Abramovich'in ilgisi olduğu yönünde Rusya basında bu haberi abartılı şekilde aktarmıştı. Beşiktaşlıları da heyecanlandırmıştı. Olayın detayında gayrimenkul zengini olmayan Beşiktaş'ın hisselerini açması, büyütmesi gerekiyor ki tek taraflı alımlar gerçekleşebilsin. Şimdi siyah beyazlar işler yolunda gitmezken, taraftarın canını iyiden iyiye sıkarken diğer taraftan devre arası yapılacak olan operasyonlarda gözler dikilmiş durumda. Gözler bu noktada birçok çağrışım yapıyor. Futbolcu önerileri gittikçe artmaya başladı. E, diğer taraftan menajerlik şirketleri ve öte yandan gelmek isteyen futbolcuların haddi hesabı yok, sayısı oldukça abartılı. Fakat bir isim var ki Beşiktaş o isme kancayı takmış durumda ve bu yüzdendir ki Rafa'dan para istiyorlar. Yani Bedava geldin ama burada işler böyle işte, bedava gidemezsiniz, imza parası da almışlar ve bize on milyon euroyu on beşten ona düşen Serdal Adalı oldu. Getir, çünkü yerine iyi bir futbolcu bakıyorlar. Rakamı da on beş milyon euro, bahsettiğim işim yirmi yaşında ve uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet edebilir. Tam da bu noktada siyah beyazların transferi bitirebilmesi adına kesenin ağzını açması gerekiyor. Bahsettiğim isim de Rus futbolunun geleceği olarak görülen ve kısa sürede çok iyi işler yapan Batrakov arkadaşlar. Lokomotiv Moskova'nın yirmi yaşındaki dinamizmi ve sekiz on oynayabilen özelliklere sahip. Şimdi baktığınız zaman Rafa'nın sezon bazındaki skor konusunda Beşiktaş'a katkısı yüzde elli oranında ama futbolcunun Lokomotiv Moskova'ya katkısı tam anlamıyla yüzde yüz. Yani Beşiktaş yüzde ellilik futbolcusundan çıkarken yüzde yüzlük futbolcusunu getir, futbolcuyu getirecek. Bu anlamda daha iyi iş yapmış olacak. Fakat ve kısa sürede Rafa'yı da unutturacağını düşünüyorum. Niye? Her futbolcu, daha doğrusu her çiçek her toprakta açmayabiliyor ama genç yaşında olması ve özellikle sezona damga vurması, yılın futbolcusu adayı gösterilmesi şu, ki şu saatte henüz daha ligin ortaları gelmemişken tabii ki bu önemseyeceğimiz transfer olacak. Ya sizleri de mutlu edecek, Beşiktaş'a hayat verecek isim olarak düşünüyorum. Kaleci transferine de değineceğim arkadaşlar. Bir de santrafora değineceğim. Beşiktaş devre arası kaleci transferi yapmak zorunda. Bunun için de paraya kıymak zorunda. Niye? Çünkü önemli isim istiyorsa yaşı otuzu devirmişlerden ziyade genç isimlere gitmeli. Bu anlamda Olympiakos'un genç eldiveni, hatta hayat veren Olympiakos'u düştüğü yerden ayağa kaldırıp da hem Avrupa Kupası'nı hem de şampiyonluğu getiren eldiveni Zorakis'i önermiştik ki bu anlamda siyah beyazların ilgisi doğdu. Kaleci dediğiniz zaman böyle olacak ve siyah beyazlar için de on dört yıllık konfor alanı sağlayabileceğini de söyleyebiliriz. Tam da bu noktada Beşiktaş'ın on beş milyon eurocuk gibi rakamlar çıkması lazım. Gözünü karartıp da yaparsa ki bazı isimler var mesela alıp da hiç faydasını göremedi, üstüne üstelik kaptanlık verdi ve Beşiktaş'ı sıkıntılı günlere çeken Orkun Kökçü gibi olmaması adına Beşiktaş'ın maliyet anlamında maksimum on beşlerden yukarı çıkmaması lazım. Bu anlamda para kazanırken de, yani kazan kazan formülünü devreye sokarken genç isimlere gitmesi lazım. Ve baktığımız zaman hem kaleci hem de bahsettiğimiz sekiz on numara yirmi yaş bandındaki isimler Beşiktaş'a uzun yıllar konfor alanı sağlamış olurlar. Fakat diğer taraftan, yani daha evvel de dedim ya, benim de önerecek olduğum listem var diye. Bunlardan bahsedelim, bir kısmından bahsedelim. Siyah beyazlar sol açık bakıyor, hala bakıyor. Yerli ve yabancı isimler gündeminde. Ha bu arada Cengiz Ünder'in Ne pahasına olursa olsun altı milyon euroluk satın alma opsiyonu kullanacak. Evet, elde tutma kararı alındı. Rakam pazarlığı olabilir, olmayabilir de. Olmasa dahi futbolcuyu kadrosunda tutma kararı almış olan siyah beyazlardan bahsediyoruz. Benim önerim her ne kadar sol kanat listesi dolu olsa da özellikle Saint Etienne'in yirmi dört yaşındaki sağ ayaklı sol kanadı Gürcü ismi e, Davitashvili'ye evrildiği yönündeki isabetli de transfer olur. on üç maçta altı golü bulunuyor. Artı asistleri Beşiktaş'a yararlı geleceğini düşünüyorum. Yaşta yirmi dört olunca cezbediyor arkadaşlar. Hücum orta saha konusunda da bir isim var. Noah Marte yirmi yaşında Gana asıllı Danimarkalı futbolcu ve Broadway'de oynuyor. Sağ ayak yedi maç yedi gol üç asist beş milyon euroda güncel piyasa değeri var. Bu transfer de yapılabilir. Ve Yasin Zabir'den bahsedeyim. Onu Trabzonspor scoutları izlemişti. yirmi yaşında faslı santrafor. Sol ayak U yirmi Dünya Kupası'nda gol kralı oldu. Anguissa şampiyon Napoli'nin yıldızı, sözleşmesinin bitmesine altı ay kaldı. Takımıyla anlaşamıyor. Tam da Beşiktaş'ın arayıp da bulamayacağı bir orta saha arkadaşlar. Fenerbahçe ve Galatasaray peşinde, Beşiktaş'ına girmesini tavsiye ederim. Ve yurt içinden de transferler önerebiliriz ama çok ciddi şekilde Kozlowski ile ilgilendiği yönde de gelen haber var. Asla Kozlowski'yi almam, Batakov'u da ısrar ederim. Yani her zaman paradan kaçmak çare olmuyor. on milyon euro ona vereceğiniz yerde on beş milyon euro Rus futbolcuya verip her zaman da kazanan. Ve zoraki kaleci dedim arkadaşlar ama yurt içi transferleri de önemli olmalı. Mesela Samsunspor'dan sol kanat oyuncusu Musaba da düşünülebilir ve Jose de aynı şekilde ki Samsunspor'da oldukça formda ilerleyen takımlardan biri, Anadolu'nun kalburüstü ekiplerinden biri olma halinde yol alıyor. Aral Şimşir'den bahsetmiştim. Sakatlığından dolayı milli takımdan çıkarıldı. on dört maç, üç gol, dokuz asistle oynayan bir futbolcu ve Danimarka'nın Midtjylland ek takımda oynuyor. Tam da bu anlamda onların bir de santraforu var. O santrafor da Franceschi ve on dört maç, on dört gol, üç asistle oynayan güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan isimden bahsediyorum. Yaşı da genç. Şimdi bana gelirken atan attıranlar hücumdan bahsediyorsak üretmiş olması lazım. Bu anlamda Beşiktaş için anlamlı olacağını, kalite kalitesine kalite katacağını söyleyebileceğimiz futbolculardan bahsediyorum. Ve sol bek çok aranılıyor, ısrarla aranılıyor. Beşiktaş'ın bu noktada Young Boys'un yirmi iki yaşındaki Cezayirli ve P S G altyapılı futbolcusu Hacam'a gitmesini tavsiye ediyorum. Ki sizler de tanıyorsunuz. Fakat gelin görün ki şampiyon Napoli'nin yıldızı, özellikle altı ayı kalmış olan Anguissa ki tecrübeli de bir isim, Beşiktaş'a yararlı olacağını düşündüğümü ifade ederek videomu daha fazla uzatmaksızın burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.